Bir yüzük. Hep tek taş bir yüzüğüm olsun istemiştim. Kısmet bugüneymiş. Aman aman. Ne de yakışır bu pamuk elleri. Aman.
Efendim? Tabii ki de çekilebiliriz. Ben de tam onu diyecektim size. Harika. Şöyle güzel manzarayı çekeyim. Oh, Çeşme'deyiz. Ne güzel. Nasıl, güzel mi? Bugün bütün gün böyleydim. Artık ben böyleyim. Eskiden dalga geçerdi annem, derdi ki o telefonu senin boynuna asacağım diye. Yıllar öncesinde ilk telefon tabii o zaman Instagram falan yeni çıkmış. O telefonu boynuna asacağım derdi. Sonra moda oldu. Şimdi tekrardan böyle asla kararmıyor. Ben de çok yakın arkadaşım var ondan. Dur bir dakika, elime alayım da göstereyim zincirini. Instagram'ında yazayım, bekleyin. Bakın böyle GS koydum. Gökhan Selin böyle kalp. Bunları artı 5T ile şey yapıyorsunuz. Bir de şunu beğendim ben. Bunu da göstermek istiyorum. Günlerdir bunlarlayım ben. Burada asla kararmıyor. Instagram'ını yazıyorum. Kargoda bedava. Ben severek kullandım. İçimden geldiği için de böyle uzun uzun atıyorum. Gerçekten bir şeyi çok sevdiğim bir zaman böyle konuşasım geliyor. Çok güzel değil mi? Çok güzel bir aksesuar. Boyunda da çok her telefona göre şeyleri var. Şunun adı neyse işte telefon koruma şeyi kabı. Fiyatları da uygun. Bence bir girin bakın ya, seversiniz. Bu da çok güzel, baksana. Kız ben bunu çıkartırım. Normal zamanda kolye diye bile <laughs> takarsınız değil mi? Ben takarım yani. Hani bunu çıkar, bunu kolye olarak bile kullan yani. Instagram'ını yazdım kızlar, girip bakarsınız. Telefon şeyim de güzel değil mi? Kim yazmış? Sema Küçük. Ay dur bakalım, konuşurum onu. Semalı yazmış.
Şu an bu story'den sonra ne paylaşacağım biliyor musunuz? Hayır. 6 adet. Geliyorum dur. Buram düğümlendi. Geliyorum dur. Aşkım gel sen söyle. Ne paylaşacağım? Söyle.
Yeni çıkan rujlarını.
Yeni çıkan rujlarımın renklerini paylaşıyorum.
Evet.
İlk videoyu paylaşacağım. Şu an dudağımda bir tanesi var zaten. Krem ruj falan yapmıyor kızlar, öyle bir şey yok. Hani genelde o lip glosslar böyle hani yapıyor ya dudakta. Asla öyle bir şey yok. Asla yok. Biliyorsunuz. Yok diyorsam yoktur. Kendimi ben rezil etmem. Hadi bakalım izleyelim. Özledim kız. Vallahi ya, yemin. <laughs> Bu Instagram bir şey olsa ben ne yaparım? Kendimi kimsesiz yani. Bir story atmayınca çünkü moralim bozuyor. Bir modum düşüyor yani. Mutlaka konuşmam lazım benim burada. Yani şöyle bir göz göze gelmemiz lazım. Bu arada şu an bilerek bu saati bekledim. Çünkü yarın bu saatte storylerim bittiği zaman kampanya bitiyor. Bir alana bir bedava kampanyası var ya VLab'in, sınırlı sayıda, hani Trendyol'da tükenmişti de biliyorsunuz. Şimdi sadece kendi sitesine devam ediyor. Yarın bu saatlerde bitmiş olacak. Haberiniz olsun. O yüzden bu saati seçtim. Bir dörtlü set aldığınız zaman bir dörtlü set daha geliyor. Yani bir Madelep aldığınız zaman bir Madelep daha geliyor. Ama ben her zaman ne istiyorum? Madelebiniz de elinizde olsun. Leke kreminiz de olsun. Kolajen kreminiz de olsun. Sabahleyin kalktığınız gibi 50 faktörünüz de olsun. Bunlar gerçekten bir, yani sadece kadın için değil, herkesin kullanabileceği. Ben artık yatıyorum, çok fazla konuşmak istemiyorum. Her zaman size söylüyorum. Siz kendinize baktığınız zaman herkes size daha çok değer verir.
Siz kendinize bakımlı. Ben çok güzel bir örneğim var. Bir kuaföre böyle dip boyası yaptırmaya gidiyorsunuz. Siz kendinize önem verdiğinizi o kuaföre hissettirdiğiniz zaman adam saçınızın dibini boyarken, saçınızı keserken korkar ya. Siz bakımsız salmışsın kendini, o bu şu gidersen durun, cildinize bakın. Yaşınız kaç olursa olsun cildinize bakmak zorundasınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir kadının asla yaşı yoktur. Ben Madelep'i neden sürekli sürün? Adam senin saçını yaksa da zaten içi rahat olur ya. Böyle insanlar var biliyorsunuz. Kendinize lütfen bu insanlar size merhaba demeye korkar. Önünüze çayı getirirken korkarlar. Çok samimi söylüyorum. Her zaman kendinize bakın. Her zaman dik. Neden binlerce insan çok memnun? Neden Trendyol'da, eczanelerde en çok satan ürün? Çünkü ormanda bile hayvanlar birbirlerini yaraladıkları zaman Centella asiatica bitkisi üstüne yatıyorlar ki yaraları çok hızlı bir şekilde iyileşsin diye. Çok daha hızlı kabuk bağlasın diye. O yüzden her zaman söylüyorum, makyajınızın altına bile o kalın kalın hiç sürmenizi istemediğim fondötenlerin altına böyle minicik bir şey sürün. Bu arada tek alsanız iki Madelep gelecek biliyorsunuz. İlla dörtlü set almanıza gerek yok. Dörtlü set aldığınız zaman zaten cildinizde bir hafta sonraki değişikliği, 10 gün sonraki değişikliği görünce ikinci seti otomatikman vereceksiniz. Mesela V-Lab'in diş macunu bile var. Ben söylemiyorum. Niye? Çünkü sonra kendiniz memnun kaldıktan sonra sitesine giriyorsunuz. Dur bakayım neleri varmış bunların başka deyip giriyorsunuz. Çok samimi söylüyorum. Şimdi ben yatıyorum. Bu kampanyayı kaçırmayın. Bu storyler silindiği zaman kampanyayı da bitirecekler. Hadi bakalım, hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Hoşça kalın. Kocaman öptüm sizi. Bay bay. Kendinize çok iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Bir kadının asla hiçbir zaman yaşı yoktur.